Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen, Kontv'de Spor Gündemi'nin konuğu oldu. Başkan Özgökçen gündeme dair cevap arayan tüm soruları cevaplandırırken birçok konuya da açıklık getirdi.
38 maçta mücadelemizi bu 90 dakikayı 38 maça yayma zorunluluğumuz var. Tabii ki 4 maçta 10 puan bu belki daha önce pek Konyaspor tarihinde rastlanılmamış olabilir. Ama bu 10 puanı biz ileriki maçlarda daha nerelere taşıyabiliriz? Bunun çabası içerisindeyiz. Birbirinden bağımsız scout ekibi kurduk. Yani siz bir arkadaşı izliyorsunuz, birinin tavsiye ettiği arkadaşı. Bakıyoruz. İşte X scout grubu bunu izliyor. Y scout grubu bunu izliyor. Z scout grubu bunu izliyor. Ama bu scout grupları birbirlerini tanımıyor. Bunların hepsiyle alakalı bize rapor geliyor. Transferler genelde bu şekilde oldu. Onu belirteyim size. Tabii hocamızın belirlediği bölgelere Konyaspor'da kalıcı bir scout ekibi oluşturmaya gayret ediyoruz. Ahmet Aslan'la görüşmemizde hani böyle bir enteresan hikayemiz var. Şimdi dedi ki, başkanım dedi, bana dedi ekstra dedi prim verecek misin <laughs> dedi Ahmet Aslan. Dedim sen Mısırlısın, Müslümansın. Dedim sana o zaman en güzel prim dedim. Bakın <laughs> bizim burası Konya. Konya'da Kapı Camisi var, Mevlana Müzesi var dedim. Gelirsin orada ibadeti yaparsın, en büyük prim odur dedim. Tabii latife olarak konuştuk. Bundan sonraki hedefimiz ne olmalı bizim? 4-5 sene boyunca da artık Konyaspor'un en azından ilk 6, ilk 7 içerisinde olması gerekir ki artık üst düzeylerde de kalıcı bir takım haline gelsin. Ondan sonra Konyaspor'un şehrin futbola bakış açısı, başka takımların Konyaspor'a bakış açısı ve transfer noktasında dahi futbolcuların Konyaspor'a bakış açısı çok değişik hale gelir. Bu sportif başarının yanı sıra ekonomik bir başarı da lazım bunun için. Ama biz burada ne kadar ekonomik başarıyı sağlarsak kalıcılığımız da o denli olur. İnşallah bu borç bittikten sonra bitirirsek daha başka gelir getirici Konyaspor için çalışmalar yapılır. Başka gayrimenkuller edinilir. Ondan sonra daha farklı çalışmalar içerisine gireriz. Biliyorsunuz Kayacık'ta Tatlıcak'taki tesisleri yapacağız. Zannediyoruz ihalesi yapıldı. İnşallah hepsi bir arada olacak. Tam bir takım hüviyetini haiz hale getirmiş olacağız Konyaspor'umuzu. Daha farklı düşüncelerimiz var ama bunlar çok çabuk olacak işler değil. Kolej mevzusu var ki onu çok önemsiyoruz. Gerçekten araştırıldığı zaman dünya futbolunda bu altyapıdan yetişme noktasında başarılı olan ülkelerin en önemli kriterlerinden bir tanesi. Konyaspor'un bir futbol kulübü olmadığını da belirtmek zorundayız. Burada kolej yapımında çocuk futbolla ilgileniyorsa futbolla, basketbolla ilgileniyorsa basketbolla, bütün her şeyini o tesislerin içerisinden çıkmadan orada hem dersini çalışacak, hem kendi futbol aktivitesini, basketbol aktivitesini neyse onu yapacak. Orada yatılı olarak kalacak ve her şeyini hem beyniyle mental olarak da orada yetişecek. Hem fiziksel gerekliliklerini yerine getirecek hem de mental gerekliliklerini. Zannediyorum bir sene içerisinde tamamlanır. Evet. Bugün yarın başlayacak.
Yani o çok kısa sürede başlayacak. İşte Temmuz gibi falan tamamlanır diye umut ediyorum. Biraz üstüne düşeceğiz çünkü. Şehrin dinamiklerinin hepsini harekete geçirmek zorundayız demiştim. Siz de ilk genel kuruldan sonra yaptığımız canlı yayında, genel kurulun yapıldığı salonda şehrin dinamikleri neydi? Tabii ki başta Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum önderliğinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay, ilçe belediye başkanlarımız Sayın Mustafa Kavuş, Sayın Kılca, Sayın Pekyatırmacı ve bunların yanı sıra bizim odalarımız, hem sanayi odamız, hem ticaret odamız, hem borsamız ve diğer tüm sivil toplum örgütleri hamdolsun bize çok büyük destek verdiler ve hala veriyorlar. İnşallah bu birliktelik bu şekilde devam ettiği müddetçe bizim takımımızın sırtı yere gelmez diye düşünüyorum. Çünkü Konya şehri çok büyük bir şehir ve çok güzel şeyler hak ediyor. İnşallah futbolda da, sporda da, baskette de muvaffak olacağız. Bizim altyapımız Türkiye'de örnek gösterilen altyapıdır. Hem tesisleşme noktasında daha önceki yönetimlerimizin de başarılı çalışmalarıyla tesisleşmeler çok iyi duruma gelmiş. Belediyemizin katkısıyla daha da iyi yere gelecektir. Bunları düşündüğünüz zaman bizim altyapımız iyi olmasına rağmen biz oyuncu çıkarmakta zorlanıyoruz. Yani bunun nasıl çıkarılması lazım? Futbol Federasyonu'nun altyapılara hem maddi hem tesisleşme noktasında destek olmasıyla ortaya çıkabilir.